Oradan bir şey üretiyor. Google'ın ilk mucidi bu anlamda Sultan Abdülhamit Han'dır diyor ve bunun üzerine sosyal medyada büyük bir fırtına esti tahmin edebileceğiniz gibi. Profesör Doktor Ebubekir Sofuoğlu şu anda telefon attığımızda ne demiş, ne demek istemiş doğrudan kendisiyle konuşalım istedik. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Eksik olmayın. Google'ı kullanan, ilk icat eden Sultan Abdülhamit Han'dır cümlesi biraz sorunlu bir cümle değil mi? Öyle başlayayım isterseniz.
Ya şöyle Yavuz Bey, konferans sırasında hızlı konuşurken söyledim. Söylediklerimin arkasındayım. Şimdi düzeltmek, geri adım atmak niyetiyle söylemiyorum. Öyle anlaşılmasın.
Hı hı.
Şimdi konferans sırasında söylenmiş bir cümle. Orada sizin konuştuğunuz yerin öncesi de var. Hürriyet de onun videosunu vermiş. Teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi şöyle cümleyle söze başlıyorum. Ben diyorum ki ben bu tür örnekleri sevmem. Hani popüler örnekler hoşuma gitmez benim bu manada. Bu tür örnekleri sevmem. Daha iyi anlaşılsın diye söyleyeyim müsaadenizle diye. İzleyiciler, dinleyiciler bunu videolarda görebilirler. Benim Twitter hesabımda da var. O video, Hürriyet'in videosunu ekledim. Şimdi önce size ve sizin üzerinizden ben bunu dinleyicilere <laughs> sorayım. Ya benim bunu söylemem mümkün mü ya?
Vallahi öyle.
İnanın Yavuz Bey, çok komik bir şey bu ya. İnanın bu açıklama bile komik.
Hocam şimdi
Dinleyicilerden özür diliyorum. Açıklama yapmak için.
hocam
Mecaz diye bir şey var ya.
bir saniyenizi rica edeceğim. Şimdi tabii Türkiye enteresan bir ülke.
Hı hı. Evet.
TRT'de bir profesör işte neydi? Ne peygamber söyleyin aklımdan gitti. Nuh peygamber oğluyla cep telefonu üzerinden konuştu, teknoloji o zaman vardı gibi bir cümle etmişti hatırlarsanız.
Nuh Aleyhisselam. He.
İşte ne bileyim tanklarla ilgili Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'deki bilim adamlarına talimat verdiği ve bir haftada Türkiye'de Konyalı bilim adamlarının tank imal ettiğine ilişkin görüş beyan eden gazeteciler falan var.
Hı hı.
Artık yani ne olur ne olmaz herkesin kafası karışmış durumda. Şahsi olarak da sizi tanımadığı için insanlar muhtemelen bir dakika burada ne oluyor, Nuh peygamber örneği gibi bir şey mi var diye bakmış olabilir diye düşünüyorum.
<laughs>
Buyurun siz bir izah edin.
Ya yo, siz kesinlikle haklısınız. Ama ben orada hızlı konuşurken bir de söyleşi programı siz de konuk alıyorsunuz biliyorsunuz.
Evet.
Sözümüz bitmeden zihnimizdekileri bir an önce söyleyelim de hızlı hızlı konuşuyorsunuz. Açıklayıcı cümle izah etmeye, konuşmaya çalışsanız dinleyicilerin sabrı tükenecek. Hızlıca işte bazı asıl niyetinizi belli eden kelimeler kullanarak işte bu anlamda dedim ya bu arada efendim başında da şey söyledim, ben bu örnekleri pek sevmem. Örnek üzerinden. Ben bunları aslında mecaz olarak. Şimdi buradan bu anlaşılacaksa o zaman mesela bu mecazdır. Kurt gibi acım dediğinde bir insan kurt olduğunu mu düşüneceğiz yani? Ya da başka bir şey söyleyeyim. Timur'un filleri bugünün tankları gibiydi. Ben şimdi onu dediğimde Aslında fili tanka mı benzetmiş olacağım? Aslında çok üzücü, çok komik bir şey ya Yavuz Bey.
Evet. Yani siz diyorsunuz ki aslında işin özünde
Ben bu açıklamayı yapmaya bile üzülüyorum yani.
<laughs> anladım. Siz diyorsunuz ki yani Abdülhamit Han kendi sarayında da sıkıntılar var. Gidemiyor, yol yok, uzun mesafe. Fotoğraf çektirip onun üzerinden bir değerlendirme yapıyor diyorsunuz.
Ya aynen. Yavuz Bey, şöyle düşünün.
Ama bunu Google'la böyle hani şey yapınca, örnek verince tabii kıyamet <laughs> kopmuş farklı anlaşmalarla birlikte.
Şimdi bakın daha iyi anlaşılsın diye insanlar bunu bildiği için söyledim. Bakın şöyle düşünün. Google'ı biliyorsunuz ve başka bir şey bilmiyorsunuz. Ben size şöyle bir şey söyledim Sultanahmet'le ilgili. Yine benzer cümleleri kullanarak. Gidemediği yerlerin resmini çekip görmeye çalışmanın bugünkü karşılığı nedir desem kuvvetle muhtemel Google dersiniz.
Yani.
Yani o dönemde kimsenin düşünmediği bir şey. Gidemiyor. Milyonlarca kilometre kare toprak. Acaba nasıl bir şey? Kafasında bir şey geliştirmesi lazım. Hani köre renk tarif etmek deniyor ya. Hani haşa körleri tenzih ederim. Hani o niyetle değil.
Evet.
Görmüyor. Nasıl tarif edeceksiniz? Gördüğünüzde coğrafyada aynı zamanda psikolojiler de canlanır biliyor musunuz? İzlediğinizde oradan politika üretirsiniz. Denize çıkış nasıl? Denizin background'u, hinterland'ı nasıl? Dağlık mı değil mi? Efendim şehirlerin yapısı nasıl? 40 binden fazla arşivden bahsediliyor. Bu sadece ya benim nasıl memleketim var diye yapılmış bir ameliye değil bu.
Evet.
Bugünkü anlamda gitmek istediğiniz bir yerde Google Map'i açarsınız ya, aynı şey. Ve ben de bunu kolay anlaşılsın diye hani bir yandan da üzüldüm. Neden izleyiciler bunu böyle anlıyor? Üzüldüm yani. Ama anlamayanlar da var. Sevindim. Bu arada size de teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Siz doğru yazdınız, doğru belirlediniz yani şeyi, haberi tam olarak verdiniz.
Evet.
Diğer haber siteleri bunu onlar anlamalıydılar. Yani Sultanahmet Google'ı buldu. Ya böyle bir şey benim <laughs> söylemem mümkün mü? Dinleyicilerden hiçbiri söylemez, ben de söylemem.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani o şekilde oldu Yavuz Bey. <laughs>
Anlaşıldı. Çok teşekkür ediyoruz. Herhalde bu yanlış anlaşma ortadan kalkmıştı. Bana göre hiç sorunlu bir ifade söz konusu yok burada. Ciddi bir haksızlık da var yani. Bu meseleye böyle birebir cümlelerle baktığınızda evet bir benzetme.
Çok teşekkür ederim.
Benzetmeyi eleştirebilirsiniz ama Google'ın mucize Abdülhamit sonucunu çıkartmak biraz epeyce zor. Ama dediğim gibi Türkiye gerçekten çok enteresan. Acayip şeyler söyleniyor.
Ne yazık ki.
Onun için söylenebilir mi dediğinizde evet ben söylenebilir diye düşündüm doğrusu. Onu da aktarmam lazım.
Ne yazık ki.
Profesör Doktor Ebubekir Sofuoğlu, çok teşekkür ederiz katıldığınız için ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar dilerim.
Eksik olmayın.